Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılı Haziran ayı motorlu kara taşıtları verisini açıkladı. Buna göre Haziran ayında 76.058 adet taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Haziran ayında trafiğe kaydı yapılan taşıtların %41,2'sini otomobil, %38,8'ini motosiklet, %10,5'ini kamyonet, %6,7'sini traktör, %1,3'ünü kamyon, %0,7'sini minibüs, %0,6'sını otobüs ve %0,2'sini ise özel amaçlı taşıtlar oluşturdu. Antalya'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Haziran ayı sonu itibariyle 1.125.354 iken Isparta'da 180.992, Burdur'da ise 136.349 oldu.